Herkese merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber Brawl Stars'ta karakter çıkarmaya çalışacağız. Nasıl dersiniz arkadaşlar? Şu anda burada 7-8 tane kutu var. Büyük kutu, savaş kutusu, bir de mega kutu var. Bakalım işte bunlardan karakter çıkarmaya çalışacağız. Bakalım çıkarabileceğiz mi? Önce şuradaki altını alayım. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta ben de yani yeni başladım. Yani videoları gelecek yani YouTube'da. Kanalımızda Brawl Stars videolarını. Bu arada kulübümüze gelebilirsiniz. Kulübümüzün adı e-spor kardeş. Yazıp bulabilirsiniz. Herkes gelebiliyor işte. Ya sınırsız yani. İsteyen gelebiliyor yani. Yeni hesap açıp gelebilirsiniz arkadaşlar. Hemencik bir başlayalım biz bu kutularımızı açmaya. Bir de bir iki el oynarız. Bakalım. Önce de şimdi bir savaş kutuyu açıyoruz. 16 altın. Tamam. Cin'den bir tane, Shell'den. İyi. Hep puanlar geliyor ya. Bir karakter çıkmıyor ki zaten. Hep aynı şeyler. Altın. Bir de güç puanları alıyoruz. Bunu hangisine vereyim? Dur, Colt'a vereyim bunu ya. He, Colt alsın. Colt alsın bunu, ha. Büyük kattayız. Arkadaşlar çıkarsa ben mega kutudan ümitliyim. Ya önceki mega kutuları açtım. 2-3 tane kutu var daha. Şurada göstereyim. Nerede? Aa, bunu açtım, çıkmadı. Sonra bir tane daha vardı. Bunu da açtım. Hiçbirinde karakter çıkmadı. Özel yetenek çıktı. Yetenek güçleri. O da Jessie'den çıktı. Jessie'nin güçlerini. Ben yani karakter çıkmasını ben de istiyorum. Evet bakalım. Evet, çıkmadı arkadaşlar. Neden derseniz sağda görünüz kalan öğe var. O 6 olursa belki bir ihtimal çıkma ihtimali oluyordu. Evet, yine çıkmadı. Gördüğünüz gibi. Karakter çıkmıyor ya. Bilmiyorum, benim de yani o kadar çok karakterim de yok arkadaşlar. Göstereyim size karakterlerimi. Aa, bunlar. Sıradan karakterler. Zaten Tiki'yi yeni aldım ben. Yeni 4000 kupaya gelince aldım. Sonra karakterler aa böyle daha duruyor. Yani. Bunlar var. Daha Bibi var. Daha Nani var. Daha ben Tara'yı alamadım ya. Daha Spike'ı alamadım. Leon'u alamadım. Crow'u alamadım. Daha hepsi duruyor. Ben bunu çok seviyorum ya. Surge. Ya benim favori kahramanım bu. Olmasa da seviyorum ben bunu ya. Şimdi sizden bir el oynayalım arkadaşlar. Neyi oynayalım? Dur, bir görev var mı? Aynen, tek hesaplaşmaymış. Bunu oynayalım ya. Kazanacağımız bir şeyle oynayalım. Neyle oynayalım? Colt'la oynayalım. Aynen. En yüksek kupa bu ya. Bundan oynayalım arkadaşlar. Bir oynayalım. Alalım. Abi ya. Hiç karakter çıkmadı ya. Ona üzülüyorum. O kadar kutu açıyoruz o adam. Gel buraya. Nani nani. Aldım mı? Abi. Ahmet. Ahmet al. Al.
Heh, aldık, güzel. Kutuyu da aldık, Nani'yi de aldık. Ama orada iki tane kutu var sanki. Oo dur. Bu özel gücü alalım. O ortada da sandıklar var. Aynen aldım. Sen de aldım. Oo search. Alacağım mı? Yok, alamam ki abi. Zor çünkü. Oh. Çok öl. Abi öleceğim. Burada da adam vardı daha demin. Aa, öldük. Abi ya. Krova yakalandık ya ondan. Yoksa Nani'yi ben iyi aldıydım. Şu görevleri tamamlayalım. Yine kutu gelir ya. Ya kutu mu ne gelir herhalde. Ondan da çıkmaz ya. Mega kutudan çıkmaz. Savaş kutusundan niye çıkar da. Bağlantı. Ha bu oyunda bunu oluyorum ya. Bağlantı var diyor ya. Heh. İnternet olmadan adam bizim biliyor şu anda. Aldık mı? Alabiliriz. Biliriz. Alabiliriz. Abi biliyor musunuz? Alabilirim. Abi alamıyorum işte. Niye alamıyorum? Bağlantı çekmiyor diyor. Ama çekmesi niye çekmiyor? Arkadaşlar şimdi sana söyleyeyim, şu anda internetin tam dibinde. Tam dibinde çekmiyor ya. Ama oyunda var, ben onu anlamıyorum. Şu barlıyı alalım. Burada bir yerde. Ha bak. Oo. Abi. İşte bu adam. Ah. Ah. Abi ultiyi yanlış yere kullandık. Vallahi dümdüz kullandık ultiyi. Yukarıya Barley'e doğru vuraydık. Abi ya 200 bin herhalde da veremiyoruz ki. Adamlara vuramıyoruz. %100 adam benimki gel buraya gel. Abi nasıl ölüyoruz biz ya arkadaşlar? Doğru, ben yeni oynuyorum. Bundan da kötü oynuyorum. Şu anda biliyor musunuz, beleşe kazanıyorum. He. Beleşe kazanıyorum. Beleşe oyun kazanıyorum. Bu arada Brawl Stars videolarının devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Minecraft'ta sonraları gelecek. Brawl Stars videosu izliyorsanız Brawl yazın. Minecraft istiyorsanız Minecraft yazın. Yani videoları.
Bu kutuları alamamıştım. Ha. Oh. Abi çok kötü çok. Vursam biliyor musun? Alacağım mı? Neyse. Abi değmiyor. Nasıl değmiyor? O aldı. Beleşe başka adam öldürdü aldı. Bir de şurada pusuyor. Hop ulti kullandım. Ulti kullan. Ulti. Ama ultimi ben aldım. Ha öldü değil mi? O aldı. İyi, 7 tane güç puanımız var işte. Güç puanı bir puanımı da nedir? Bu 3 kişi kaldı. Bununla beraber bir kişi daha var. Nereden mi o? O da saklanıyor. Bu adam daha buldum. Yani bunu da alırız ya ama ben böyle sanıyorum. Ha. Gel. Oo, ultiyi aldık ya. Attıydık öldü adam. Ulti de iyi işe ya bunun ultisi. Arkadaşlar bu görevi yapamıyoruz herhalde ya. Neyse arkadaşlar biz bu videoyu burada bitirelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer Brawl Stars videolarının devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Yorumlarda Brawl Stars yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Bay bay.